Allah izin verirse bugün sohbetimizde bir Müslümanın kaçınması lazım gelen mahzurlu şeyleri anlatmaya çalışacağız. Dinimizde mahzurlu demek, dinimizde kaçınılması gereken şeyler demektir. Bir Müslümanın dinini, imanını koruması için Allah'ın yasak yaptığı haramlardan kaçınması gerekir. Yoksa Allah'ın yasak yaptığı haramlardan kaçınmazsa dinini, imanını muhafaza edemez. Haramların içinde duranların dini, imanı zayıflar ve nihayet ölmeye mahkum olur. O bakımdan bir insanın en fazla dikkat edeceği husus, dinine zarar veren şeylerden kaçınmalıdır. Dinen mahzurlu şeyleri yapmamalıdır. Dinimizde haramlardan kaçınmak en başta gelir. Çünkü haramlara riayet etmeyenlerin imanlarını muhafaza etmeleri güçtür. Dinimizde bilindiği gibi İslam dininde bazı haramlar vardır. Örneğin içki içmek, kumar oynamak, domuz eti yemek gibi şeyler haramdır. Bazı şeylerde mahzurlu kerahat-ı tahrime gibi neredeyse haram olmasa bile harama yakın olan şeyler vardır. Müslümanın görevi başta haramlardan kaçacaktır. Böyle olduğuna göre içinde haram bulunan eğlencelere bakmak da mahzurludur. İçinde haram bulunan eğlencelere, bakmak mahzurludur. Hristiyanların yılbaşı gecesindeki eğlencelerinde kumarın her türlüsü var. Kumar oyunlarının her türlüsü var. Her türlü içki, şampanya patlatma var. Erkekler, kadınlar bir arada açık kadınlarla dans etmek var. Bunlar dinen yasak şeylerdir. Böyle eğlencelere bakmak da çok mahzurludur. Peygamber Efendimiz bu mahzuru beyan ederken bir insan bir münkeri gördüğü zaman onu mümkün ise eliyle yasaklaması gerekir. Yani bir münkeri eliyle men etmesi gerekir. Eliyle kadir değil de bu işi, münkeri men edemezse diliyle etmesi lazımdır. Diliyle de etmezse kalbiyle buğz etmesi lazımdır. Yani haramlar işlenirken haramlara bakmak bir nevi haramı rıza göstermektir. Küfre rıza küfürdür. Günaha razı olmak da günahtır. Şimdi yılbaşı gecesindeki Hristiyanların eğlencelerini seyretmek Müslümanlara mahzurludur. Çünkü o eğlencelerin içerisinde birçok haramlar vardır. Müslümanın o haramlara dalarak bakmaları dinlerine zarar getirir. Hele hele onlara uyarak o günlerde içki içer, kumar oynar, dans ederse daha da fazla beterine gitmiş olur Allah'ın muhafazına. Biz burada şimdi Müslümanları dinlerini koruması hususunda tavsiyemiz böyle içinde haram bulunan eğlencelere bakmak mahzurludur. Elinden gelirse elinde televizyonun düğmesi var. Kapatırsın Hristiyan milletlerinin o eğlencesini seyredeceğini açarsın Kabe'de tavaf edenleri seyredersin. Elinden yani bir mümin münkeri bozması, eliyle bozması şimdiki devirde düğmeyi eline alıp düğmeye hakim olması demektir. Devletin yapacağı iş var. Devlet kendi yapacağı işi yapsın. Ama ailenin Reisinin dinini, imanını, mukaddesatını koruyup her an Müslümanlığa faydalı bir insan yetiştirmek istiyorsa, o Müslümanın hakiki Müslüman olup, hakiki Müslüman kafire benzemez. Çünkü kafirde her türlü huysuzluk vardır. Zaten kafir diye niye deniliyor? Allahü Teala'nın haram yaptığı şeyleri işlediğinden kafir deniliyor. Her türlü haram onlarda vardır. Onlara benzememek için gayret göstermeli. Onlara, yani onların Allahü Teala'nın yasak yaptığı şeyleri yapıyor. Sen de Allahü Teala'nın yasak yaptığı şeyleri yaparsan o zaman onlara o hususta benzemiş olursun. Peygamber Efendimiz şöyle buyuruyor. Bir kimse bir topluma kendini benzetirse o kimse o kavimdendir, o toplumdandır. Yani bir insan, bir Müslüman kendisini bir kafir topluma benzetmeye kalkarsa, yani onlar gibi olmaya çalışırsa, o kimse o kavimdendir diyor Peygamber Efendimiz. Burada hatta onlara benzememek için bazen uyarıyor. Mesela Muharrem'in 10'unda oruç tutuyorlar gayrimüslimler. Siz onlara benzememek için 10'un da 11'inde tutun. Veyahut da onlara benzememek için 9'unda 10'unda tutun. Onlar bir gün tutuyorlar. Yani Hristiyanlar, Yahudiler cumartesi gün tutuyor. Efendim Hristiyanlar da pazar gün tutuyor. Siz onlara benzememek için yani 2 gün oruç tutun ki onlar bir gün tutun, siz 2 gün tutunca onlara benzememiş olursun. Yani ibadette de benzetmiyor Efendimiz, başka şeyde de benzetmiyor. Kafirlerin demek ki böyle din dışı eğlencelerine bakmak dinen mahsurludur. O bakımdan o gün kişi hem kendini hem de ailesini böyle eğlencelere bakmadan engelleyecek, başka şeylere, havadisleri, başka kanalların havadislerine bakar. Ama dünyanın her tarafında ne yapılıyor?
Her türlü içki içiliyor, her türlü kumar oynanıyor, her türlü erkek kadın dans ediyor. Bunlar bizim dinimizde tabi yasak şeylerdir. Bu yasak şeylere bakmak da uygun değildir. O bakımdan akıllı Müslüman dinini korumak maksadıyla bunlara bakmaya tenezzül etmez. Bizim kendi eğlencelerimiz kendimize yeter. Müslümanın eğlenebileceği kadar kendisinin eğlencesi vardır. Müslümanın Müslümana uygun düğünü vardır. Müslümanın Müslümana uygun bayramı vardır. Bizim bayramımız bize yeter. Bizim kutsi günlerimiz bize yeter. Sanki anlatabildim mi? Onların, kafirin sanatını alacaksın. Huyunu değil. Öyle kafirin huyunu alacak olsaydık Hristiyan duraydık madem ki. Hristiyanlar Hristiyan dursunlar. Yahudiler de Yahudi dursunlar. Müslümanın gelmesine lüzum yoktu. Onların huyları bozulmuş ki Cenab-ı Allah onların huylarını beğenmediğinden onların yaptığı şeyleri haram kılmış. Onları da ahirette ebedi azaba çarptıracağını Kur'an-ı Kerim'in her tarafında haber veriyor. Bir yerinde değil, her tarafında. O bakımdan Müslüman uyanık olur. Müslüman Müslüman gibi yaşar. Müslüman Müslüman düğünü yapar. Müslüman Müslüman eğlencesi yapar. Müslüman da mesela erkek oynarsa erkek erkeğe oynar. Kadınlar da oynarsa kadın kadın oynar. Erkekler kadınları görmez, kadınlar erkekleri. Yeter bu kadar oynamak. Ama şimdi daha fazla tadını çıkaralım diye erkek kadın bir araya gelir. Çıplak vesaire artık yani Allahu Teala'nın beğenmediği şeyler zuhur ederse, şimdi Allahu Teala içkiyi haram kılmasın madem Kur'an-ı Kerim'de. Allahu Teala kumarı haram kılmasın madem Kur'an-ı Kerim'de. Bunları Allah haram kılmış. Zaten yılbaşı gecesinde de bunlar ne yapılıyor? Hepsi alafakası yapılıyor. O bakımdan Müslüman uyanık olacak. Onları seyretmeyecek. Yani seyretmediği zaman bir tarafına bir eksiklik gelmez. Ulan bunu seyretmedin nüzul olursun diye bir şey yok. Daha güzel olur. Tamam mı? İyi. Tamam.